Aa, bu ne?
Bak bakalım. Yani senin için özel bir şeyler yaptırmak istemiştim de.
Ay çok güzel.
Ben yanlış bir şey söylemedim değil mi?
Biz bizimkilerle çocukken çömlekçiye giderdik de o kadar mutluyduk ki. Sonra büyüdük. Bir daha da hiç o kadar mutlu olmadık. Şimdi de koydular beni kapının önüne. Yapayalnız kaldım.
Sonra izin ver ben olayım ailem. İzin ver bana. Gözümden akan her damla yaşın hesabını sorayım onlara.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.